Dostlar selam. Bayağıdır bir video çekmiyordum. Neden çekmiyordum? Çünkü spor salonu açtım. Bir powerlifting kulübü açtık Ankara'da. E, Deha Powerlifting and Strength Club. E, kulüp Çayyolu'nda. E, Çayyolu'nda CrossFit Backstreet içinde, Ankara'nın en büyük CrossFit salonunun içinde. E, alanları çok büyük. E, biz de hani bana da yakın olduğu için hani böyle bir alanda açtık direkt kulübü. Bir şans yakalamışken. E, kulüpte hani sadece powerlifting antrenmanı değil, güç antrenmanları, genel tüm antrenmanlarınızı yapabileceğiniz bir kulüp. Burada mesela en basitinden sırt makinemiz, e, direkt hani cable istasyonu. Bu sırt makinesi bayağı iyi. yüz otuz kilo, çok eski tip. Ayrıca leg extension, leg curl makinemiz vesaire de mevcut. E, onun dışında hani CrossFit Backstreet içindeki bir iki tane makineyi kullanabiliyoruz boş zamanlarında. Ama asıl bizim alanımız da burası. Biraz daha old school bir hava katmaya çalıştık. Daha her şey tamamlanmış değil. Posterler, duvar yazıları vesaire de gelecek. Ee, şuradan zaten en baştan başlayalım. Buradan iki buçuktan kırk beşe kadar dumbbell'larımız var. Hatta e, aşağıdaki ayarlı dumbbell'ları elli ikiye kadar çıkartabiliyoruz. E, çoğu salonda olmayan bir şey. E, ayrıca şurada wagon wheel'lar var. Onlar da hani strongman ekipmanı. E, ayrıca hani şu an videoda gösteremeyeceğiz ama hani strongman ekipmanı olarak yoke, e, atlas taşı, e, farmer's carry gibi implementler de var. Yani bu salonda hani yok yok diyebiliriz yani neredeyse. E, ayarlı sehpalar, çok özel bir hack squat'ımız var şu an tamirde. E, hani bunlar da bir dahaki tanıtım videosunda iyice değineceğimiz şeylerden olur. E, bayağı bir çeşit barımız var. S-, e, güvenlik, e, S S B barlar, safety squat bar, e, güvenli squat barı diye çevirebiliriz. Axle barlar vesaire ve hani gel, e, gelmekte üzere olan birkaç tane daha bar, barımız var. E, bu barlar zaten powerlifting barı. E, çok sağlam barlar, yarışma standartlarına birebir uygunlar. E, gördüğünüz gibi ağırlık ağacımız şurada mevcut. E, salonda dumbbell'larla beraber ve şu an kullanılmayan ağırlıklarla beraber üç bin, üç ton ağırlığımız var, üç bin kilo. E, bu büyük ihtimalle hani başka bir salonda yok yani Türkiye'de. E, üç bin kilo ağırlığında bir salon varsa yazın alt, arkaya, merak ediyorum çünkü. E, hem ayrıyetten bir CrossFit Backstreet'in ağırlıklarını katarsak yani dört bin dört bin beş yüz ton, e, pardon dört bin dört bin beş yüz kilo ağırlık var neredeyse, e, bu alan içerisinde. Bu bayağı fazla. Yani burada hiç ağırlık sıkıntısı çekmiyorsunuz. İstediğiniz gibi antrenman yapabiliyorsunuz. E, kurallar dahilinde tabii ama sonuçta bir e, işte McFit gibi o tarz spor salonları gibi yani sıkıntılarınız olmayacak yani. Rahat rahat burada antrenman yapabiliyorsunuz. Mesela burada Crunch var. E, Dünya Şampiyonası'ndan hazırlanıyor. E, şu an salonun tam hani bo-, boş saatleri. Ama hani burada bayağı, e, iyi sporcularımız da mevcut. Ayrıca şöyle combo rack'ler var. E, bu combo rack'lerde hem squat hem bench yapabiliyorsunuz. E, üç tane mevcut şu an bunlardan. Bu düzen birazcık daha değişecek bir dahaki videoda görürsünüz zaten. E, bunların bench sehpaları, e, genel olarak bu roller aparatları vesaire her şey özel olarak üretildi.
Ee, hani tamamen hani yarışmaya odaklı ve hani en iyi antrenman nasıl olur ee, onu hani burada yapabilelim diye böyle bir şeyimiz oldu. Kulübün açılışıyla beraber YouTube'a video sıklığı da daha çok artacak. E, çünkü hani ekipman burada olduğu için istediğimiz zaman da kullanabiliyoruz. E, istediğimiz videoyu daha rahat çekebileceğiz. Zaten kanala squat, bench için e, teknik videolar gelmişti. Deadlift için gelecekti. Hatta deadlift için nerede çekelim, evde çekemeyiz falan derken sonra bir anda kulüp açılışı olunca benim o e, Instagram, ay, YouTube video düzenim gitti. E, ama burada e, kulübün de şu an hani tam hemen hemen çoğu işin tamamlanmasıyla artık YouTube'a geri dönebiliyorum. Yani teknik videolar, bilgilendirici videolar, program videoları vesaire her şey gelecektir zaten. Ee, kanala abone olun, takipte kalın. Ayrıca beni zaten takip etmiyorsanız Instagram üzerinden takip edin. Çoğu şeyi orada zaten günlük paylaşıyorum, öğrencilerim vesaire olsun. Ayrıca hani kısa içerikler, Reels, Short onlar da gelecek.
Bildirim.
Ee,
YouTube bildirimlerini aç.
ha, ya neyse.